Merhaba güzel ruh. Pozitif Hisset kanalına hoş geldin. Bugün seninle birlikte neleri mi konuşacağız? Doğru manifest nasıl yapılır ve sana çok özel bir manifest tekniğinden bahsedeceğim.
Hazırsan videoya geçebiliriz.
Hazırsan videoya geçebiliriz. Doğru manifest nedir ve doğru manifest nasıl yapılır?
Doğru manifest nedir ve doğru manifest
Şu an gündemde olan ve sürekli sosyal medyada gezinen yanlış bilgilerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, manifest demek, hayal etmek, inanmak, akışta kalmak ve sorgulamamak demektir. Her manifest tekniği sana uyacak diye bir şey yoktur. Sen o manifest tekniğini yaparsın, sana işlemez çünkü sen onu sorgulamaya başlarsın. Bir kere hayallerinizi yazarken, dileklerinizi yazarken en önemlisi akışta kalmanız, sorgulama yapmamanızdır. Sen her sorguladığında o hayalin başa sarar ve sana gelmesi gecikir. Çünkü neden? Dua ederken nasıl Yaradan'dan istiyoruz ve istediğimizde buna inanıyoruz ve güveniyoruz. Dileklerimizi dilemek de bununla eşdeğerdir. Çünkü evrenden istediğimiz dilekleri de Yaradan'dan istemiş oluyoruz. Bu yüzden manifestlerinizi yaparken, dileklerinizi yazarken, hayallerinizi dilerken lütfen akışta kalın, sorgulamayın ve inanın. Olacağına inanın. Çünkü o dilek sizin için hayırlısıysa er ya da geç size ulaşır. Sen onu iste, evrene bırak. Çünkü doğru zamanda o sana gelecek. Eğer sen onu sorgulamaya başlarsan, neden gelmiyor, niye hayatıma alamıyorum, ne zaman gelecek demeye başladığın anda o dileğin sana gelmesini geciktirirsin. O yüzden ne yapıyoruz? Akışta kalıyoruz. Ben bu dileğimi istedim ve bana geleceğine inanıyorum diyoruz. Ve sonrasında zaten sen akışta kalarak, sorgulamadan o dileğini isteyip unuttuğunda bu dileğin sana hızlı bir şekilde tezahür edecek. Şimdi de çok özel manifest tekniğine geçiyoruz. Bu manifest tekniğini uygula ve dileğini sana geleceğini hazır bir şekilde bekle. Çünkü bu dilek mutlaka sana gelecek. Bir önceki videonun kalan kısmında anlattığım şeyleri de yaparsan, bu manifesti de uygularsan bu dileğinin gerçekleşmemesi imkansızdır. Nasıl mı? yedi gün boyunca yetmiş yedi kez dileğini bir kağıda kırmızı kalemle yazacaksın. Nasıl mı yazacaksın? Hayalimdeki arabayı aldım. X kişisiyle barıştım. Ben şu işe girdim. Ben şu evi satın aldım. Ya da her neyse dileğin. Tek cümle halinde acak ecek eki kullanmadan, geleceğe atmadan, şimdiki zaman kullanarak, olmuş gibi, hayatındaymış gibi cümleler kurarak yedi gün boyunca yetmiş yedi kez dileğini her gün yaz ve yedi günün sonunda o dileğin sana gelmek için harekete geçecektir. Ama ne yapıyorsun? Akışta kalıyorsun, sorgulamıyorsun, inanıyorsun. Bu videoyu beğendiysen ne yapıyorsun? Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsun. Kendine çok iyi bak güzel ruh.